Belki beni birçoğunuz tanımıyor ama dizilerde, sinemalarda, televizyonlarda görmüşsünüzdür. Ben kabataslak Kadir Bey orijinal kısmını anlattı da ben bizim anlayacağımız tabirle anlatayım. Bantların ne işe yaradığını. Çünkü birçoğumuzun kaşıntı, mantar, ne bileyim egzama, basur,
Sedef.
sedef hastalığımız vardır veya tanıdıklarımız vardır. <clears throat> İnanın şu ürün, Edem Pastanesi var, müdürü var, isim de vereyim ben şimdi. Adam kaşıntıdan duramıyor. 3 tane şu banttan cam sillerin içine attık, temizleyip içine attık. Ertesi günü kullan abi dedim. Özcan dedi ben kaşınırken kanıyordu ve hala kaşıntı, o zevk duyuyordum dedi. Bir sefer, sadece bir sefer.
Fısfıslamasıyla.
Her tarafını fısfısladık. Bant falan da yapıştırmadım. O gün için vücudu biraz kıllıydı. Sadece bir sefer, ertesi günü 3 tane attık. Bütün vücudunu fısfısladık. Tek seferde sonucumuz var.
Ama bir de şu var. Arkasına sağ küreğinde.
Keşke o burada olsaydı, anlatsaydı.
Özcan Bey, sağ küreğinde bir tane yapıştırdığımızı söyle.
Şu anda sonra yapıştırdık artık.
Ha, evet.
O hiçbir şeyim yok ama ben her gün yapıştırıyorum artık dedi. Öyle bir sonucum da var. Şu bantlarla ilgili bir şey söyleyeyim.
Cam sil şişesinin içine.
Evet, cam siller var ya, boşalttık cam sili.
Cam
Bundan
Su koyduk.
sil su koyduk.
3 tane içine attık. Su da koyduk.
Şimdi ben onu söyleyecektim.
Ertesi günü kullandık.
12 saat bekletiyoruz içinde. 3 tane.
Müthiş bir sonuç.
Evet.
Deneyin.
Su su, evet.
Bakın sadece şey değil, egzama, sedef.
Yani deneyin.
Cam sile mi suya mı?
Yok, cam sil var
Suya.
Hayır, cam sil şişelerini, fıs fıs şişelerin içine su.
ya, ben suyun onu boşalttık.
Evet arkadaşlar, cam sili sıkmayacağız insanlara.
Saf suyun içine attık. Cam sili sıkmayacağız.
Su.
Yani <laughs> yok.
He, su.
Cam sil şişeleri var ya, onun şişelerin içine ben diyecektim şimdi anlatsın diye şey demedim.
Temizliyoruz. Boş şişe de olabilir. Ben aklınızda kalsın diye söyledim. Yani boşaltıyoruz. İçine saf su koyuyoruz. 3 tane içine atıyoruz. Yani belki bunu bir spor çeşme su da koyabilirsiniz.
Pardon, saf su mu, çeşme suyu mu?
Ertesi günü kullanıyoruz. Kaşıntı, mantar, eksama.
Kurdeşen.
Ben kullandım deyin.
Aynen kurdeşen olur.
İyileşmedim diyebilirsiniz bana ama müthiş bir sonuç.
Ama bakın bir şey şunu söyleyeyim. Sadece tek fıs fıs değil.
Anında.
Arkasının sağ küreğine her zaman için bir tane de onu yapıştırıyoruz.
Bir tane de yapıştırıyoruz. Göbek fıtığı için demiştim.
Genel olarak.
Ben fotoğrafı atmıştım. Gerçi de müthiş bir çıkıntı vardı.
Evet evet, hatırlıyorum.
Evet, o göbek fıtığı acayip.
Üzerine ve sağ omzuna yaptık. Ameliyat alacağız dedi doktor. Şu anda onu da keşke getirseydik.
Evet.
Ameliyat olmadı. Onun için olmadan önce bir deneyin diyorum üstüne yapıştırarak. Ondan sonra bir sonucum daha vardı. Hatta onu görebilirsiniz. Ayakları kesilecek olan bir hastam vardı. O doktor şimdi bizim üyemiz ama şeker hastası, parmakları kesilecek. Fotoğrafı gösterebilirim. Onun var çünkü. Şöyle şuradan. Yani 75 günlük bir sonuç ama.
Bakın bir de şu var. Hani ürünleri kullandığımız zaman 90 günden önce tabii ki daha güzel sonuçlarını alıyoruz.
Hepimizde var. Ha, evet. Şöyle bir ayak vardı. Şöyle bir bakın.
Kiraz'da bir hastam benim bu. Şu 1, 2, 3 diye numaralandırdık ama 10, 20, 30, 40, 50, 60 olarak yakından da bakabilirsiniz ayağın durumunu. O parmaklar kesilecekti.
Evet.
Ayın 5'i olarak sıra alıyor.
Kangren oldu deriz. Hani öyle deriz.
Bu benim gerçek sonucum yani kendi sonucum. Son durumunu da göstereyim. Son durumu da bu. 75 günlük bir sonuç. Ve bu ayakları kesecek olan doktor benim üyem şu anda. Yani bakabilirsiniz şeyde, Face'te de şeyde de yayınladık bunu biz. Müthiş bir sonuç.